Ne haber?
İyi.
Oğlum var ya, iddia girerim ben, dersin ortasında gömleğimi çıkartırım ha.
İyi çıkar bana ne? Allah Allah.
Ya ne dedik şimdi ya, Allah Allah. Baba ne haber?
İyi baba.
Kolay gelsin, kitap okuyorsun, kültür şekilleri. Güzel güzel. Şş, oğlum var ya, ben dersin sonuna kadar böyle bacağımı sıranın üstünde tutarım ha.
Abi sen var ya yaparsın. Senden var ya her şey beklenir.
Oğlum var ya, iddiaya girerim, iddiaya girecek birisini bulacağım ha. Şş, bana bak, oğlum var ya, her iddiasına girerim. Önümüzdeki ders ben Hidayet Hoca'yı çiğ çiğ yerim ha.
İyi.
Ya koskoca sınıfta bir iddiaya girecek adam yok mu be? Şş, bana bakın, ben iddiaya girmediğim zaman psikopata bağlarım ha. Delirtmeyin lan beni, biri benimle iddiaya girsin. Sen, sen, kalk, benimle iddiaya gireceksin.
Ben mi? Hayır girmeyeceğim.
Nasıl ya? Girecekmiş gibi duruyorsun.
Hayır girmeyeceğim.
Lan var mısın lan? Kesin gireceksin.
Varım lan, senle iddiaya girmeyeceğim.
Tamam, neyine?
İstediğine.
Tamam, girdik, girdik oğlum, girdik oğlum, girdik lan, girdik be, girdik, iddia, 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 iddia lan. Yok mu başka, yok mu lan dışarıda iddia giren? Alo, yok mu lan?